Akşam postasından hepinize iyi akşamlar efendim. yirmi dokuz Kasım Pazartesi yine merhaba, merhaba, merhaba. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Kiptaş'ı var. Değil mi? Eskiden beri kurulmuş. Rahmetli Kadir Topbaş oraya, buraya, her yere daha yoksul insanların ev sahibi olmaları için bir şeyler yaptı. Şimdi de değişti. İmamoğlu arsa arıyor, bakıyor, belediyeye ait bir yer buluyor. O arkasından oraya bir şey yapmak istiyor. Pendik'te yapmak istediler. Pendik'te Adalet ve Kalkınma Partili bir belediye başkanı var. O ibb her şeyini yapmış, orada çalışacak. Vay senin ruhsatın var mı diye oraya belediye zabıtaları gitmiş. Yani şimdi biz nasıl anlaşacağız? Yani trafikte biz bir şey yani uyardığımız zaman arabamızın tepesine çıkıp böyle zıplayan adamlar mı olmamız lazım? Yoksa özür dilerim benim hatam ya da tabii yol sizin falan, böyle şeyleri de kaybediyoruz. Ama siyaset kurumu böyle olursa aşağıda ne olmaz ki? Yani şimdi onu konuşacağız. Ben de biraz uzattım, kusura bakmayın. Kiptaş Genel Müdürü Sayın Ali Kurt attığımızda. Ali Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Atilla Bey, hoş bulduk.
Sağ olun. Şimdi ne oldu? Pendik'te siz bir yer tayin ettiniz. Orada süreç nasıl işledi de sonra Pendik Belediye Başkanı orada bir sorun olduğunu düşünüyor?
Şimdi şöyle, Pendik'te bizim mülkiyetimizde bir taşınmaz vardı. Biz de burada bir proje geliştirdik. Ruhsatımızı Temmuz ayında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden aldık.
Tamam.
Bu mevzuata uygun bir şey. Bu tür büyük projelerle ilgili bir de ÇED raporu almamız gerekiyor.
Hı.
iki yüz konut ve üzeri projeler.
Tamam.
Bununla ilgili de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan ÇED gerekli değildir raporunu da aldık. Yani her şeyimiz mevzuata uygun.
Hı.
Sonra biz projemizin satışı, bu bir gelir paylaşımı, yani kaynak geliştirme, para kazanacağımız ticari bir proje.
Tamam. Tabii yani bir şirket gelecek, yapacak, satacak değil mi?
Biz başkan kazanacağız.
Siz daha elde ettiğiniz gelirle belki daha dar gelirlere yapacaksınız.
Evet, şöyle biz burada tabii belki de değil yapacağız, bunu da açıkladık.
Yapacaksınız. Hı hı hı.
Yani biz buradan para kazanacağız. Ayın on üçünde, on dördünde Tuzla'da, yirmi ikisinde Güngören'de mesela iki tane sosyal projenin temelini açacağız.
Tamam.
Bunu da açıkladık net bir şekilde.
Anladım. Peki bu Pendik'teki mesela kaç daire?
Biz bu proje
Yani böyle büyük bir şey mi? Ben
tabii sekiz yüz doksan dört bağımsız birimden oluşan ama fonksiyon yönden zenginleştirilmiş, tamamen çevreci, hani lüks konut diye tabir edilen bir konut projesi, karma bir proje.
anladım. Ha, anladım. Ha, üst gelir gruplarına ya orta üstü falan buradan, evet, gelir getirici.
Ee, biz bunu orta, orta üst, orta üst segment proje. Biz burada tabii bu projemizin ticari anlamda P R'ını yapabilmek için duyurulara başladık bu süreçte.
Hı hı.
Bu arada da Pendik Belediye Başkanımız Türkiye'nin en büyük ikinci meclisinde maalesef çıktı ve dedi ki bu projeden benim haberim yok, dava açacağım.
Hı hı.
Şimdi projeden haberi olmama lüksü yok.
Hmm.
Çünkü başkanımız temel atmada da açıkladı. Kendisi de biliyor.
Tabii.
Kendi zabıtalarını bize gönderdi. Çünkü bir ilçe belediyesinde tabiri caizse böyle bir e, kaşıkla toprak bile kazsanız belediyenin ilgili birimlerinin haberi olur.
Ya.
Biz orada kocaman şantiye yapıyoruz.
Tabii.
Gizli kapaklı da değil.
Tabii.
Yani kırk dönümlük bir alanda çalışıyoruz. Ee, burada zabıtalarını gönderdi. Haklı olarak biz de kapılarımızı açtık. Bilgi belgeleri sordular.
Tabii. Ne neyi soruyorlar? Mesela ruhsat mı sorar?
Sana tabii burada şunu sorar.
Hani zabıtanın görevlerini siz daha iyi biliyorsunuz. Hı.
Yani siz burada nasıl hafriyat yapıyorsunuz? Nasıl bir şey yapıyorsunuz?
Hı.
İzniniz var mı der. Bakın biz Pendik'te geç Tabii ki, tabii ki geçmişte Pendik devraldığımız bir projemiz vardı.
Gösterirsiniz. Siz de var, var elinizde. Tamam.
Pendik'te Yeşilce Aydos projesi bizim dönemimizde tamamlanan. Mesela onun projesi de Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan alınmış. İlle ilçe belediyesi alınacak diye bir kayda yok. Bunun mevzuatta tarifleri var.
Tamam. Hı hı.
Biz de burada Büyükşehir Belediyesi'nden aldık. İyi ki buradan almışız. Şu anda o anlam çıkıyor. Çünkü demek ki Pendik Belediyesi'ne gitseydik biz o ruhsatı vermemek için direneceklerdi.
Hı.
Neyse biz projemiz her şeyi mevzuata uygun bir şekilde yaptık. Sadece burada böyle ticaretin bu, yani ekonominin bu kadar burhanlı olduğu bir dönemde, maliyetlerin bu kadar arttığı bir dönemde böyle önemli bir projenin altı yüz elli milyonluk bir yatırımdan bahsediyoruz.
Oo.
altı yüz elli milyon. Böyle bir projenin manipüle edilmeye çalışılması tabii bizi üzdü. Başkanımız da çok kızdırdı.
Üzdü.
E bizim genel
Evet, öyle bir sesi de vardı hatta, değil mi? Ben e, aldık mı arkadaşlar öyle bir sesi? Ama neyse, siz o yerine söylüyorsunuz. Sayın İmamoğlu yani şey, diplomatik bir dille şey dedi. Yani bu e, arkadaş e, şey yapıyor, itibar e, itibarını bozmaya çalışıyor değil mi? Haksız ve diyor bilinçli şekilde itibarsızlaştırma çabası var. Şaşkınlıkla izledim diyor.
biz, biz bunu hep biz bunu hep yaşıyoruz.
Herkes bunu görsün diyor. Evet. Kanunda yeri yok diyor Sayın Başkan, böyle demiş. Evet. Tamam.
Ya şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ndeki şu an en çok denetlenen inşaat şirketlerinden biriyiz. Bizim böyle bir hata yapma lüksümüz yok.
Ha, onu söylüyor. Hakikaten öyle. Sayıştay denetimi, evet.
Kip, evet, Kiptaş tarihinde ilk kez Sayıştay denetiminden geçti. Ben göreve geldiğimde gelmişlerdi. Üç yıldır da sağ olsunlar buradalar.
Hı.
Onunla yana bir sıkıntımız yok ama hani bizim böyle bir hata yapma lüksümüz yok. Bizim maalesef tüm temel attığımız projelerde böyle manipülatif e, hareketler oluyor.
Doğru.
Ama biz de buna bilmiyorum, vatandaş bunu böyle görmüyor herhalde. Mesela şu an yüz tane konutu biz ilk lansmanda çıktık. Şu ana kadar iki bin üzerinde başvuru var. Tuzla'da temel attığımız projede böyle bir şey olmuştu.
Görüyor musunuz? Peki.
Orada da kırk bin başvuru almış.
Ha, Ali Ali Bey, çok, çok özür dilerim. Burada bir e, belki sizin de, de dikkat edeceğiniz bir şey. Chat odasında hani lüks konut mu, niçin hani belediye lüks konut mu yapıyor diye soran arkadaşlarımız olmuş. Dar gelirli için değil mi?
Evet.
Onu biraz açar mısınız? Çünkü altı yüz elli milyon T L gelir elde edeceğiniz bir, bir şeyi sonra yine e, dar gelirliler lehine kullanmak üzere siz kaynak yaratmaya çalışıyorsunuz.
Anlatayım. Pendik'teki Şimdi evet, ben şöyle anlatayım. Biz kamu iştiraki bir şirketiz ama Türk Ticaret Kanunu'na tabiiz. Normalde ticaret yapmamız gerekiyor ama yeni dönemdeki vizyonumuz, bizim önceliğimiz sosyal konut ve kentsel dönüşüm.
Tamam. Tamam.
Bunun için de finans bulmamız lazım. Biz eskiden eski Kiptaş'la yeni Kiptaş'ı karıştırmasınlar.
Hmm.
Geçmişte Kiptaş İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tüm mallarını istediği gibi alıp istediği gibi imar planını değiştirip istediği fonksiyon verebiliyorken bugünkü Kiptaş elindeki malları maalesef İ B B Meclisi tarafından el konuyor.
Öyle mi? Hmm.
Bunun birçok örneğini başkanımız kamuoyunda paylaştı.
Bak.
Bununla ilgili soruşturma dosyaları da mevcut. Biz kendi kaynağımızı üretmeye çalışıyoruz. Ne yapıyorum? Benim kıymetli bir arsam var. Pendik'teki gibi.
Tamam.
Güzel bir proje geliştirdim. Para kazanacağız oradan. İnşallah da çok kazanacağız. Ne kadar çok para kazanırsak o kadar ucuz konut.
Tamam. Peki o mesela hani çok özür dilerim ya, araya gireceğim çünkü bakın bir şey daha öğrendi dinleyiciler. Yani ne demek? İ B B'nin Kiptaş'ı varsa her şey açık ona, yollar açık, istediğini yapar değil. Çünkü meclisteki çoğunluk Cumhur İttifakı bileşenlerine ait ve durdurabiliyorlar.
Hayır.
Nasıl Halk Ekmek Şubesi'ni açamadığınız bir dönem onun gibi bir şey olmuş. Peki, peki müteahhit seçimi, ihale falan nasıl oluyor?
Bir örnek verebilir miyim?
Yani eskiden hani böyle Kiptaş'ın belli müteahhitler üzerinden yürüdüğünü hatırlarım haberlerden ben. Siz nasıl bir...
Yok, biz biz e, hasılat, bakın kamu ihale kanununa tabi bir şirketiz ama hasılat paylaşımı işler kamu ihale kanununa tabi değil. Biz o yüzden hasılat paylaşımı iş yapıyoruz.
Anladım, anladım.
Davetle biz de iş yapmak isteyen herkesi çağırıyoruz. Şimdi niye?
Tamam.
Eğer kamu ihale kanununa göre yaptığımız zaman da bu sefer orada itirazlarla vesairelerle zaman kaybettiriyorlar bize en az altı ay. Biz bu projemize başladığımızda bugünkü, bırakın bugünü, son bir haftadaki demirdeki artış oranı yüzde kaç biliyor musunuz? Yüzde on iki. on iki.
Hı hı.
Bir haftadaki maliyet artışını söylüyorum. Şimdi böyle bir ortamda bizim hızlı hareket etmemiz ve pürüzsüz bir iş yapmamız lazım ve manipülasyonlardan uzak durmamız lazım ama e, yani böyle ne diyeyim, reklamın iyisi kötüsü olmaz ama böyle reklamlarımızı yapıyorlar.
Doğru, doğru. Tamam. <chuckles> Peki vatandaşlar soruyor.
Biz de bir şekilde sürece şeffaflık üretiyoruz.
Bakın neden? Çünkü çok özür dilerim Ali Bey. Burada bilgileniyoruz hep birlikte. Ben de yeni şeyler öğreniyorum gerçekten. Şunu diyeceğim. Mesela diyor diyenler var ki yani bu mesela birinci evi olanlar ikinci, böyle bir kısıtlama var mı bunda, yoksa bu hani bir bilmem ne şirketinin büyük projeleri oluyor ya, lansmanları, onun gibi gidiyoruz.
Böyle bir kısıtlama yok. Böyle bir kısıtlama yok. Bu projenin
Hani bilmem ne oğlu nasıl yapıyorsa siz de öyle yapıyorsunuz.
aynen. Aynen öyle. Bugün e, herhangi bir vatandaşımız e, gidip e, ayın on birinde satış ofisimiz açı, şey, randevularımız açılıyor. Randevu sistemiyle çalışıyoruz.
Hı hı.
Pandemiden ötürü gelirler, dairelerini beğenirler, rakamda anlaşırlarsa alırlar.
Alırım.
Herhangi bir kısıtımız yok.
Peki nasıl mesela ortalama ücretler şeyler nasıl fiyatlar? Hani bir artı birler mesela iki artı böyle.
Söyleyeyim. Burada faz faz satış yapıyoruz.
Tahmini söyleyin belki bağ.
Yok yok var şeyim, çalışmalarımız şöyle on bin beş yüz lira en düşük daire fiyatımız ilk fazla.
Hı hı. Metrekare.
Evet, on iki bin liraya kadar çıkıyor ama bunları arttırarak devam edeceğiz. Çünkü bizim gerçekten bu parayı mutlaka şirkete kazandırmamız lazım ki yeni sosyal konut projeleri ve kentsel dönüşüm projelerine finans aktaralım.
Hı. Hı hı.
Bizim başka bir kaynağımız yok. Biz bir yıl önce
Hı. yüz metrekarelik bir daire yani kaç para dediniz? bir milyon yüz mü? Yanlış.
şeref, şerefiyesine göre değişir. bir yüz, bir iki yüz, bir üç yüz, bir buçuk o civarlara göre değişiyor şu andaki fiyatlar ama.
Tamam. Hı, tamam.
Arttıracağız bunu da, onu da söyleyeyim.
Değil mi? Durmaz yerinde. Tamam. Peki Pendik'te neresi burası mesela? Hani bir de o kadar konuştuk, hem de <laughs> Kiptaş'a bir faydamız olsun. <laughs> Belki almak isteyen olur diye.
Ben Pendik'te Pandora A V M'nin yanında Metro Gross, Metro'nun orada bir merkezi var. Garanti Bankası'nın bir merkezi var. Onun hemen önünde E beşi cepheli, şerefiyeli bir yer.
Hı. Ha.
Güzel bir proje yaptık.
Sahilden, sahilden içeride yani değil mi?
Projemiz
Daha içeride.
İçeride E beşe cepheli e, ve projemiz tamamen çevreci bir proje.
Anladım.
Enerji, yani güneş enerji panelleriyle aydınlatacağımız, gri su geri kazanım sistemini kullanacağımız, bölgeye hizmet edecek bir kreş, kreşi yapacağımız karma çok güzel bir proje yaptık.
Anladım.
İstanbul'a değer katacağını düşünüyoruz açıkçası.
Tamam, buradan gelen parayla da sonra bir bakacağız böyle gerçekten hayatlarının ilk evini alacak ve geçim derdi e, yani olduğunu gördüğümüz insanlar makul bir şeyle banka kredisi mi artık neyse gelip kendi hanelerinin sahibi olabilecekler değil mi?
Atilla Bey, şey değil, tarih de verdik. Biz böyle başkaları gibi hani e, buradan kazanıp oraya vereceğiz demiyoruz.
Hı hı.
Ayın on üçünde Tuzla'da Türkiye'nin en ucuz sosyal konutunu çıkacağız. Ayın yirmi ikisinde de Güngören'de bir kentsel dönüşüm projesinin temelini atacağız.
Ha, tamam. Tamam, ben onu tam anlamamıştım.
Buraların finansmanı buradan.
Tamam, Aralık ayını konuşuyoruz ve yeni e, sosyal konutları konuştuk şu anda. Anladım.
Evet, bunları da buradan kazandığımız parayla yapacağız. Yani bunların hepsi birbiriyle bağlı. Aksi takdirde bizim bu finansı yönetme lüksümüz yok.
Tabii.
Bu kadar müdahaleden dolayı.
Olmaz, doğru. Onlar da tabii bir milyon, bir buçuk milyon olacak değil. Onlar da e, usulüne uygun bir şekilde.
Hayır. Orada çok, onu şu an duyurmuyoruz ama e, Türkiye'deki konut ortalama fiyatlarının altında metrekare fiyatlarından çıkacağız. Öyle diyebilirim şu an.
O da ha, gerçekten ilk evlerini alanlara mahsus oluyor değil mi bunlar?
Evi, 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 evi olmayanlara satacağız. Sosyal konut projelerimiz üzerine evi olmayan, e, üzerine evi olmayan vatandaşlarımıza sunduğumuz projelerdir.
Evet, tamam. O da, bu. Tamam. Anladım. Ali Bey gerçekten çok faydalı oldu. Nereden girdik, nereden çıktık? Dinleyenler de bir yandan soru soruyorlar ama çok teşekkür ediyoruz. Açık yüreklilikle her şeyi konuştunuz bizimle. Ali Kurt, Kiptaş Genel Müdürü.
Ben, ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin size. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Görüşmek üzere.